Evet arkadaşlar, yeniden Dan Temas'ın tamı tamına dördüncü bölümüyle hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi dün ne yapmıştık? Dün bu ayı full bitirmiştik. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi ise şurayı bitireceğiz. Hemen şunu. Bu arada sizlerden birazcık orada macera diye bir şey var. Ya şunu söyleyeyim. Nerede size göstereceğim. Şu macera diye şunu bu var. Bunların hepsini bitirmeye bitirip para kasıp şeyler satın aldım. Bakın. Şurayı bitirdim. Şurası, şuraları da bitireceğim belki de ilerleyen zamanlarda. Bu, bunun videosunu çekmedim çünkü bize macera değil de bize bu hikaye lazım. Nereye geliştirdim sizlere göstereceğim. Şey geliştirdim ya. Bir şu ve şu vardı. Şu ikisini belki de geliştirdim. Yani siz anlamışsınızdır. Hemen şeye girelim. Evet arkadaşlar. Evet, şu anda bizimkiler içeriye giriş yaptılar. Evet, biz de duruyoruz. Tamam, hadi koş. Anam gel lan. Bir dakika, dur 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 dur. Ama bir dakika, orada nişancı var. Tamam, ikisini de lah diye yere çıktım. Hemen şöyle koş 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 koş. Ben şimdi burada mı çıkacağım? Baba. Gel lan. Hoppa. Bu vuruşu bile çok güzel. Ben böyle yapayım. Hoppa. Birazcık bunda taktiksel şeyler öğrendim. İşte ben nasıl yukarı çıkacağım aga? Tuttum böyle sağ tarafa bastığımda direkt o sağa gidiyor. Mesela şimdi sola hop. Bakın böyle hop. Acaba bu neyin bayağı? Tuttum sağ yaptım. Şöyle alalım. Hop hadi aga. Neyse, içerisi bayağı bir güzelmiş şu an, neyse. Hemen şuradan yukarı çıkalım arkadaşlar. Bak şunu alıp gidelim. Anam yandım. Bu zıplatıyor mu? Aa güzelmiş. Şunu alalım. Dur ben şunu bir. Ola.
Çok güzel yani, birazcık öğrendim. Yani şurada da bir şey yok. Ha, burada gizemli şey bulmuş. Neyse. Ha, şimdi parkur mu? Ben parkurda birazcık kötü. Kötüyüm ya. O en üstte ne var? Ay, gizemli yerler, saçma saçma yerler gizemli yer koymuşlar ya. Neyse. Hemen şunları kıralım. Al şunları. Lan. Bak ben şimdi ben buraya nasıl atlayacağım? Burada şey de yok. Aa. Şuradan. Allah Allah. Hiçbir şey almayacağım. Hoppa. Aha, onun içinden alabileceğim lan. Hop bam. Seni tuttum böyle. Bakın tuttum ya. Böyle yukarı yaptığımda bakın. Hop bam. Yani mesela adam tutan, o dakika. Şöyle şunu da deneyeyim. Tuttum ya. Yukarı zıplama tuşuna bastım mı böyle. Çok güzel değil mi? Mesela tuttum, hop. Hop. Dur lan. Şimdi böyle. Şunu tuttum ya. Şöyle şunu atalım bunu. Şimdi bir gökten bir yapalım. Neyse. Yukarıya çık mı diyor, evet. Yukarıdan bir şey gelecek yani şuna. Bir dakika. Ha, neyse ben ilk bildim ki. Şöyle bir şey var. Hemen şimdi buradan buradan çıktık. Buradan da böyle. Tamam. Tamam aga. Hemen bu adam bir kafanı düzenliyor. Neyse. Hemen bakalım. Bu ne lan? Aa, yeni karakter. İşte bu güçlü mü karakter abi bu? Şu an bu bana hiçbir şey yapamıyor. Ama bir dakika. Şimdi rezil olmuyor mu? Oo. Bu ne demek ya? Dur lan. Ha. Ben şimdi şuradan şuraya, şuradan ise bir dakika, o bizi bir yere, bir yere alacak mesela.
Ya, tamam ya, boş şey. Hop. Seni ben bir. Seni de lavın içine atacağım. Lav demeyelim de ateşin içine atacağım. Şurada bir Allah bilir bir gizli yer var. Oba. Onu ben nasıl alalım? Hı? Bir sağa bir sola. Aga be, yukarıda ne var ya? Ben de onu öğrenmek isterim. Hop, kaydedelim. Bizimkiler de buradaymış. Ne ara geldi? Nasıl? Yukarıda bir şey vardı. Şu, şu tahtayı görüyor musun? Bunu kırdığımızda acayip inanılmaz şeyler on. Bu arada altınımıza bakar mısınız? İnanılmaz şekilde çok fazla. Bir dakika, altın yerine ben bir şey. Hayır, hiçbir şeymiş. Bir, iki, üç. Ha, tamam, tamam. Zıplayabildim. Parkur koymalar da güzel oldu. Gel lan. Vallahi bu çok güzelmiş. Bu arada bir tane vurmuyor. Acayip şekilde çok fazla vuruyor. Gel lan, seni bir sağ yapayım. Bir sol yapayım. Zaten öldü. Dur lan, ben şunu alayım. Gel lan. Hop, şunun üstüne atayım. Tamam. Seni burada bir adam edeceğim. Tamam. Kilo kilo geliyor. Seni de ben aman diyeyim. Ben şuraya atayım bitsin. Vay, ateş atayım bitsin aga. Aa, burada biri var. Hop. Tamam. Çıktık. Hemen hoppa şuradan. Düş. Hop sen anam. Öldürme beni. Canım buraya. Ha, şu şeymiş. Dur lan.
Nerede açıldı? Tamam. Evet. Hop. Canım yiyorsa bak. Bir dakika da. Abicim valla. Ben şunu var. Vallahi inanılmaz şekilde çok fazla güçlü vuruyor arkadaşlar. İnanılmaz şekilde. Bu ne yani? Yani bu ne? Yani acayip şekilde çok fazla güçlü vuruyor. Neyse bizimkiler de iyi. O. O ne lan? Lan bizimkiler alıyor oğlum. Lan. Ben nasıl çıkıyorum? Ne ya? Yiyorsa gel lan benim yanıma. Bak geldi. Aa kafa attı bir dakika dur. Anam lan öldüm öldüm. Adama şekil yapıyorum ama. Yok aga. Zaten kendimi güçlendireceğim. Bu arada canım mı arttı benim? Benim canım en azda değil miydi ya? Lan. Vazgeç. Ya çıkamadım. Hı. Oh ya. Şunları bir alalım. Bu da bu bulut da mı? Aa. Bu bulut da şeymiş. Aha bitti mi lan? Aha düşmanları ya tabii. Ben bunu filmine baktığıma göre arkadaşlar. Eğer siz baktıysanız ama gittikçe filmlere yaklaşıyoruz. Vallahi birinci bölüm bitti. Sıra ikinci bölümde. Hemen bittiye basalım. Evet. Hayır. Şunu satın alalım. Alalım. Bu neymiş? Silah. Oo, oo. Aga bunlar ne? Roket mi? Bir dakika. Bunu normal aldım. yedi yüz verdim, bize iki yüz mü lira olacak? Durun. O hakikaten olmuş. Silahlar. Silah. Oo bunlar da artık bunları geliştireceğiz. Silahlarımızı geliştirebileceğiz arkadaşlar. Şimdi bu şekil oldu. Aa bir daha geliştirelim mi? Geliştirebiliyoruz da. Uf, aga çok güzel oldu, çok güzel. Neyse ikiye de aktif. Aa. Şu alttakini bitirelim.
Neymiş hemen ne boş ver. Zaten kolay da ne ya. Adam mı öldürdü? Aynen adam öldürdü. En sevdiğim şey. Zamanlı. Evet. Tut adamı şöyle bırak. Şöyle vur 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 vur. Tamam. Zevkli ya challenge. Tuttum böyle bırak. Hemen ova. Tamam. Tuttum böyle. Ha. O da bana nasıl oldu? Tamam. Kazandım. Birazcık da altın alayım. Yuhu. Neyse. Şimdi gelelim videoya. Ben nasıl olamıyorum ya? Evet. Şunu tuttum böyle yapayım. Bam. Evet. Hemen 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 şunları ver. Aga aga. Evet aga hemen şunları öldü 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 öldü. Şu da kaldı. Evet tamam bunu da. Bu da bitti. Havalı efektten bitirdik. Ve şimdi na bir daha bir daha olması lazım. Aynen bir tane daha oluyor. Bir tane daha oluyor. Zor değil lan, çok kolay aslında. Allah çok kolay, billahi çok kolay. Evet şunları bir kıralım da altın kasalım. Hop şunu şöyle atalım. Şunu tuttum böyle yapalım. Bu arada bir tanesi burada, iki ikisine de vuruyor. Gel lan. Seni ben bir şuraya atayım. Sen de seni tuttum böyle sağa atalım. Kafan taşa değsin. Şöyle bir daha sağa vuralım. On. Mermi geliyor. Bam. Bir de gülüyor. Değmedi ki bile gülesin kardeşim. Şimdi bir yumruk atalım. Yumruk manyağı yapacağım. Bu arada niye arkadaşlar geliyor? İlla ah lan öleceğim, lan öleceğim. Lan, lan öleceğim ben. Lan bunlar iki kişi çok güçlü. Aga öldüm. Of ya. Neyse tekrar oynayalım. Aga nasıl öldüm ya? Şu ikisi beni şey yaptı. Öldürdü. Evet tekrar tekrar. Ne tekrar? Şeyden mi başlıyor? Sıfırdan mı başlıyorum lan ben? Ya. Aga sıfırdan mı başladım ben? Aynen aga sıfırdan başladım. Neyse hızlı şekilde buraları alalım. Belki de burası hızlanmıştı. Yani video
Belki buraları montajladım. Hızlı şekilde, hızlı şekilde. Hızlı şekilde, hızlı şekilde, çok hızlı. Tamam, burayı aldık. Burası bitti.
Gel hemen. Hemen hemen şunları da. Bu arada, o, bu arada kusura bakmayın konuşmadığıma göre. Oyuna çok odaklanıyorum böyle. Acayip şekilde. Yani kusura bakmayın, oyuna çok fazla odaklanıyorum. Sen de böyle. Tam da denizin içine atıldı. Evet hadi. Şimdi kalk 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 belki şimdi arada silah çıkıyor. Adam tam çıkarken öldü. Dayak yiyebilirim ben, bu nasıl bir hayat? Evet şimdi sağa tamam. Değil mi? Bir dakika dur dur. O dünkü de bu öldü direkt. Bak bu, bu, beni bu öldü. Sen kimsin? Beni sağa atalım.
Hemen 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 şunu da. Aga hızlı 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 hızlı. Bitirelim. Tamam, şu yedek altını alalım. Evet. Şunu bitirdik. Evet, şunu da alalım. Bir de aa şunu da mı alabiliyor muyum? Aga be, alamıyorum. Alamıyormuşum. Neyse. Yolun nereye gittik. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha da böyle videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Biliyorum bu birazcık çok fazla kısa oldu. Yani bu için de sizlerden çok özür dilerim. Yani umarım keyif almışsınızdır videodan. Neyse, kendinize iyi bakın arkadaşlar ve bay bay.